Giden gitti, biz de başladık bir gölge oyununa. Çünkü aldılar evimizi, sesimizi, sevdiklerimizi. Bize sessizlik kaldı. Çünkü bizi soktular tabutlara. Bize sadece gölgelerimiz kaldı.
Çok yakışmış. Kim aldı? Ha? <laughs> Sen bir kilo mu aldın? Ne bu göbek? Ha? <laughs> Çok özledim be seni Eyşan. Canı, evimizi ne kadar çok özlediğimi bir bilsen.
Ben de özledim Cengiz. Kardeşimi özledim. Bu evde onun sesini duymayı özledim. Bazen şey zannediyorum. Dalıyorum, unutuyorum. Bir an olur ya. Okuldaymış da. Gelecekmiş İngiltere'den zannediyorum.
Eyşan, Bahar'ı geri getiremeyiz artık. Ama biz kendimizi getirebiliriz. Bak ben çok değiştim artık.
Cengiz.
Söyle hayatım.
Hani o gün sana sordum ya, Bahar'ı kimin öldürdüğünü.
Sana bir şey söylemem lazım.
Yani benden duy daha iyi. Mert bir kaza geçirdi.
Nasıl kaza?
Araba çarpmış.
Ne olmuş? Ah! Ah Ömer! Ömer!
Biraz yalnız kalsın istedik o da. Yani biraz kendi kendine olsun istedik.
Nerede şimdi?
Bilmiyorum, 3 gün oldu yok ortalıkta.
Can baban da kal. Yanına gitmem lazım. Ömer'in yanında olmam lazım. Bir şey yapar kendine.
Eyşan, iyi git. Git o zaman bulabilirsen.
Ezel yok mu? Buraya gelir demiştim. Gelmedi mi?
Buranın kapısı ona açılmadı daha yeğen.
Gelmedi mi buraya?
Yok. Ne oldu Ali?
Kardeşi öldü. O oldu. Kapandın buraya, dünyadan haberin yok dayı. O senin herif Mert'i öldürdü. Kaç gün oldu?
Yok. Gelmedi buraya.
E biz gidelim o zaman. Söyle adamlarına bir şeylerine bulsunlar. GPS gibi adamsın.
Baba? Baba duymadın mı?
Dayı. Bizim Ömer o. Bizim Ömer. Kardeşi öldü dayı. O hapiste neler yaşadı bilmiyorum ben ama bu yaşadığının yanında hiçbir şey değil. Kardeşi öldü dayı. Dayı! Ulan! Aramızda bir adam sendin. Ne oldu sana dayı? Ne oldu?
Meliha. Hanım. Meliha.
Mert,
Benim Meliha.
sen burada mısın hala?
Ben bir Ömer'e bakmaya gideyim. Belki dükkana gitmiştir. Gelememiştir bu eve.
Gideceğim mi?
Dükkana kadar.
Gitmek mi istiyorsun?
Ömer'e bakayım.
Herkes gitti ama. Sen de mi gideceksin? Sen de mi bırakacaksın beni?
Tamam, tamam. Buradayım.
İyi. İyi. Dua et. Dua ediyorsun değil mi? Sorsana bir Mümtaz. Nasıl oldu? Ben burada sağ dururken iki evladımı da nasıl aldı benden? Sorsana bir.
Deme öyle Meliha.
Yok. Soruyorum. Birini aldı. Sonra geri verdi. Ama nerede? Yok. Şimdi de ötekini. Şimdi de. <laughs> Mert'imi! Mert'imi! Niye aldı onu? Niye aldı onu? Allah aşkına sor Mümtaz.
Meliha.
Geri gelmeyecek değil mi? Bu seferki geri de gelmeyecek. Sor bir Mümtaz. Ölüsüne dokundum ben. Sorsana. Ne yapacak şimdi orada? Küçük oğlum o benim. Gelemeyecek annesine. Küçücük o. Ne yapacak? <laughs> Kör oldum ben Mümtaz. Oğlum gitti, iki gözüm gitti. Kör oldum ben. Kör oldum.
Bu oyunda birileri kovalıyor, gölgeler kaçıyor.
Ne kadar güzelsin.
Gölgeler uzayıp kısaldıkça saatler geçiyor.